Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynayacağız. Bunun ikinci serisi. Ee, şöyle bir karakter seçelim. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tamamen ücretsizdir. Colette alalım. Bu, bu arada Colette'i maksimum seviyeye çıkarmış. Diğer videoda e, azıcık saçmalıklar oldu. E, dondu işte tablet. Ama bugün hiçbir şey olmadı, oynayacağız inşallah. Hangi haritayı oynayalım? Yine şu Asaf'ı mı oynasak? Asaf'ı oynamayalım. beş ve beş olsun. Ee, ondan sonra arkadaşımın kanalı da var, ona da abone olup like, like atmayı unutmayın. Kafam karıştı. Ben böyle video çekerken çok heyecanlanıyorum ya. Altın kuş. Diamond. Um, gidip golümüzü atacağız inşallah. Hadi. Vurdum ve gol. beş kişi arasından ilk ben attım. Çok. Bizimkiler de oynuyor. Bizimkiler de çok iyi. Ay ya. Arkadaşımla ben bu oyunu çok oynuyorduk. Böyle özel hediyeler verince onunla açıyorduk, oynuyorduk falan. Çok güzeldi. Ben bunu yine aa, alamadım ama top bende. Öldüremedim. Maksimum seviyeye de çıkardım. Colette'i çok vurmuyor ya. Çok hasar vermiyor. Top orada, topu alırlarsa çok sıkıntı da. İmparator. Vurdum ve öldürdüm. Of be, yargı dağıtırım Colette'le. Çok iyi. Hadi lan. Oy, çok iyi gol attım. Star hediyesi kaç saat önce geliyor lan? Neyse. Dükkanda ücretsiz bir şey var mıydı? Varsa alalım.
Allah. Çok sıkıntıya girdik. Kaç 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 kaç. Tamam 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 tamam. Kaç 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 kaç. Koş koş. Koş koş koş. Vurdum. Poco'nun suçu. Poco orada kalsaymış ben kurtarabilirmiş. O yana çekildiği için. Nita'ya dönse bu kadar olur. Lan. Hayır. Hıyar bizi öldürdü. Şaka şaka. Hıyar demeyelim de o büyük YouTuber. Hayır. Hayır hayır hayır. Ahmet. YouTuber mıdır acaba? Bence değildir. Seni görebiliyorum. Olur. Bak dedim. İnternet. Aga. İnşallah yemeyiz. Yemeyiz de ben duvara doğru neden koşuyorum? Yedim. Patron Rex at. Evet anladık, sen havalısın. Lan. O gol olacaktı. Vur. Oo, şükür. Bitti. Bu arada kupa yolunda da yirmi üç bin iki yüz kupa olmuş. Ya bak o efsaneviye geldiğimizde iki bin beş yüzde bu videoda karakter çıkmazsa gizemli ben de bir şey bilmiyorum. Düşünsenize efsanevi çıkıyormuş ha. Çıkma olasılığı yüzde sıfır nokta sıfır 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 nokta bir.
Adamın ismi El Primo ama kendisi M. En güzel lakap bulanlar bir yazsın yoruma ya. En güzel lakap bulanlar. Yani ben bir tane buldum mesela. Emzik. Bunu yazanların kanalına abone olacağım. Arkadaşım yazsa zaten onun kanalına aboneyim. Ama yine de yazsın o da. Herkese serbest. Oga! Yani Victor Sigma pek güzel bir isim değil. Victor Osimhen bir, iki, üç, dört, beş yazacaktım abi. Ya burayı da editleyin bir, iki, üç, dört, beş dediğimi. Ya bir taktik denedim. Adama pası verip adama vuracaktım da adam beni oyuna getirdi. Kesin bak diğer videoda şey söyleyeyim mi? Yüzde bir milyon diğer ya da öbür videoda şey yapacağız. Bak o efsanevi. Bir tane vardı yirmi üçteki açana kadar yirmi üç bin kupada açana kadar canım çıktı. Yani aga hayır. Ha. Aga yenildik deme. Top nerede? Topu bana ver. O ultim olsaymış atacaktım da. Neyse. Bu maça da sağlık olsun diyoruz, hayır. Karakter değiştirecek. Kimi alalım? Oli.
Oh, I got game. More problems. You just leave.
Not a cloud in the sky, time to make some ballers cry. Haters hate, skaters skate.
İşte adamlar çok kötü çıktı, biz bu maçı aldık. iki dakikada. Zaten maç iki dakika sürüyor oğlum, ben neyim?
Not a cloud in the sky, time to make some ballers cry.
Ya her gün aynı şeyi söylemek zorunda mısın? Video dışında oynadığımda da maça girdiğimde bu şarkıyı söyledim. Bu şarkı ne anlama geliyor yani? Aranızda bu dili bilen varsa söylesin. Ama bak sakın atmayın ha Türk olanlar. Yorumda isminize bakarım.
Respect the grind. My beats are straight from the streets. Huh.
Bir saat yirmi altı dakika sonra yine video çekeceğim. Çünkü star hediyeleri geliyor. Saat kaç lan? Saat on.
Not a cloud in the sky, time to make some ballers cry. Nah, not from Not a cloud in the sky, time to make some ballers cry.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Şarjı alacağım da tabii.
Ain't ready not game.
Benim şarjım nerede? Şarj. Şarj. Ya bir susmadılar ya. Bir video çekelim. Ya arkadaşlar bu arada kusura bakmayın ya. İşte mal. İşte derdimiz şu. Ben bekleme uyarısı geldi, ben de
Flying touching the sky. Turn off the light.
Allah. Bizi kaka öldürdü. Ben kaka dediğime bakmayın, futbol. İnşallah Laz abi bu videoyu görür.
Oh, that hurt more than a diss track. You ain't catch me if you can, fools. Turn off the light. So fresh, so clean, got moves you never seen.
Adnan abi de görsün. Can Demir abi.
Görmediler bile. Üzüldüm. Yani Can Demir abi tanıyanlar bu videoyu görse de olarsa ya da var. Oo. Son beş saniye kala.
So fresh and so clean, clean.
Bu arada on iki dakika olmuş ya.
Today was a good day.
Neyse biz oynayalım. yirmi dakika olsa da şey olmaz.
Yo, yo, pass the mic. I'm ready to preach.
Hatta bugün burada videonun sonuna gelelim. Hadi bye. Bye.